Start Stop Türkiye Trabzon Yetkili Servisten herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü montajını sağladığımız aracımız 2011 model Citroen Picasso C4 aracımız bize Erzurum'dan geldi. Montajımızı sağladık. Orijinal anahtarı gibi birebir orijinal şekliyle koruduk. Butonumuzu orijinal yerine taktık. Bir basıyoruz. Direkt ana ceyranımız geliyor. Aracımızda bu arada elektronik valve arızası var. Turbo valve ile alakalı. Arıza ışığımız ondan yanacak. Bilginiz olsun. Frene bastık. Frene bastık. Butona bastık. Aracımız çalıştı. Çalıştıktan sonra söylediğimiz gibi motor arıza ışığını verdi. Yine frene bastık. Butona bastık. Aracımız stop etti. Aracımıza orijinal sistemindeki gibi cam kaldırmasını entegre ettik. Aracımızdan indik, uzaklaşıyoruz. Otomatik olarak kapattı, camlarını kaldırdı. Uzaktan marş emri gönderiyoruz. Emri aldı. Bir süre bekledikten sonra marşa bastı. Yine aracımızı stop ettiriyoruz. Sistemimize ek olarak bir de bir önceki sürüm olan telefon modülümüzü entegre ettik. Onu da gösterelim. Şöyle ekrandan geçelim. Açma, kapama. Bir açmaya basalım. Hah, direkt marşa bastık, tamam. Kontağını açtı. Marşa bastı. Bir kez açma. Açmaya bastıktan sonra arabanın yanında olduğumuz için. Şimdi aracımız stop etti. Erzurum'dan gelen müşterimize hayırlı olsun. Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı günler arkadaşlar.